Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kardelen, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu kanalda sizlere Y D T, T Y T tavsiyeleri vermeyi düşünüyorum. Ayrıca şu an tercih sürecinde olduğumuz için bununla alakalı da küçük tüyolar ve tavsiyeler vermek istiyorum. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar, İngilizce Öğretmenliği bölümünü ben öneriyor muyum? Şimdi öğretmenliğin önü kapandı diyorlar. İşte formasyon, İngiliz dili edebiyatı, mütercim tercümanlık. Aslında herkesin her konu hakkında işte olur ya da olmaz dediği bildiği şeyler var. Şimdi ben de kendi sürecimden bahsetmek istiyorum ve tavsiyelerimi söylemek istiyorum. Arkadaşlar, İngilizce öğretmenliğin önü kapanmadı ve öğretmenliğin önü kapanmaz. Yani hiçbir yapay zeka bizim önümüzü kapatamaz. İngilizce öğretmenliği gerçekten alanında uzman kadrosuyla, gerçekten özellikle okulumdan bahsedecek olursam bizi yapay zeka konusunda da çok fazla donatıyorlar. Arkadaşlar, öğretmenlik sürecinde yapay zeka sadece size destek olur. Yapay zeka sizin işinizi elinizden almaz. Bu çok önemli bir fark bence ve ben kesinlikle hala yazılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kendinizi geliştirebileceğiniz en iyi alanlardan biri. Ki zaten dil biliyorsunuz. Yani hani şöyle söyleyebilirim. Özel devlet dışında çok fazla yapabileceğiniz iş seçeneği var. Paketlerinizi satabilirsiniz, ders videoları çekebilirsiniz YouTube'da. Farklı bir dil ekleyip onunla alakalı bir şeyler yapabilirsiniz. Yani yapabileceğiniz derya deniz şey varken İngilizce öğretmenliği konusunda çekinmek bence çok yanlış. <laughs> Şimdi ben neden İngiliz dili edebiyatı yazmadım ondan da bahsedeyim. Arkadaşlar, ben hiçbir zaman dil edebiyat konusunda ilgili olan biri olmadım. Edebiyata bir ilgim de olmadı. Ders programlarını iyi araştırın. Üniversitelerin sitelerinde ders programları var. İyice bakın. Yani mezun olduktan sonra yaptığımız işler hemen hemen aynı. Bu yüzden bence ders programlarına bakıp sizin ilginizi çeken bölümü okumanız çok daha önemli. Mütercim tercümanlık da İngilizce öğretmenliği arasındaydım ama sonra tercümanlık konusunda da çok fazla yani yapamayacağımı düşündüm. Öğretmenlik bana daha geniş kapsamlı geldi. Daha kendimi geliştirebilirim diye düşündüm. Bu yüzden öğretmenlik yazdım. Ben iki bin yirmi dört yılında Y K S'ye girdim arkadaşlar ve on altı bin sıralama elde ettim. Şimdi kendi tercihlerimi de yukarı buraya bırakacağım. Ben Eskişehir Osman Gazi'den başlayarak ve en sonunda Trakya Üniversitesi'ni yazarak bir tercih sırası, sıralaması oluşturmuştum. Tabii bizim tek bakabildiğimiz kaynaklar YÖKAtlas'taki iki bin yirmi üç verileriydi. İşte Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi on iki bin civarı kapatmıştı ve Trakya'da yirmi iki bin civarıydı. Şu an iki bin yirmi üçün verilerini söylüyorum. Tabii iki bin yirmi dörtte güncellendi.
Ee, ve on altı binlik bir sıralama yapmıştım. Yaklaşık altmış beş Y D T netim ve altmış T Y T netim vardı. doksanda O B P'mdi arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ve bu sıralamayı yapıp açıkta kalmadım. Ee, iki bin yirmi üçte yirmi bir binle kapatan Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ne yerleştim. Tabii şu an iki bin yirmi dörtte on altı binle kapatıldığı görünüyor. Yani bu ne demek? Sıralama beş binlik bir fark var yani sıralamada arkadaşlar. Yani gerçekten tercih yaparken bunları göz önünde bulundurun. Hani bir iki K oynar diyorlar ama <laughs> yani öyle olmadı bizim senemizde. O yüzden baştan söylüyorum, o sıralama aralığını gerçekten çok geniş tutun. Eğer okulumla alakalı daha fazla sormak istediğiniz şeyler olursa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Onunla alakalı da ekstra bir video çekebilirim zaten. Ee, ben uzun süredir TikTok'ta ve Instagram'daydım. Şöyle bırakayım arkadaşlar. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Y D T T Y T koçluğu yapıyordum uzun bir süredir. iki bin yirmi altı için de zaten bomba gibi geliyoruz. Ee, yeni fikirlerim var. Y D T özel dersler, Y D T koçluk, farklı paketler, birebir soru çözüm gibi ee, danışmanlık hizmeti de alabilirsiniz benden. Bu şekilde kendinize dikkat edin. Görüşürüz.